Adı SIRTUTAN. iki bin on sekiz yılının yetmiş ikinci tayı, doğum tarihi yirmi altı Mart iki bin on sekiz, babası Eskişehirli, annesi yirmi birinci Rode. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli sekiz santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş iki santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır dişi tay olup Erbaras isimli tayla babadan, Berksoy, Başarılı Tay, Alişan ve Eren Yiğit isimli taylarla anadan kardeştir.